5. Uluslararası EgeArt Sanat Günlerine destek verenler için düzenlenen tören öncesinde ses sanatçısı Siverdrop sergilediği ses performansıyla izleyenlerden tam not aldı. Siverdrop performans öncesi yaptığı konuşmada insanın boğazından çıkan seslerin doğal tonlar olduğuna ve herkesin bu tonlara sahip olduğuna vurgu yaptı. Siverdrop'un sergilediği performansın ardından Ege Art'a destek verenlere plaketleri verildi. Plaketler Ege Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Semih Ötleş, Profesör Doktor Atilla Silkü ve Ege Üniversitesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Bülent Özkan tarafından verildi. Akbank'ın ana sponsorluğunda gerçekleşen 5. EgeArt Sanat Günlerine destek olan kurum ve kuruluşlar adına Komersan Holding'den Murat Özbakış, Türk Hava Yolları Satış Şefi Ali Serkan Şentürk, Ege TV Genel Müdür Yardımcısı Erkan Kocabaş, PSC Uluslararası Paketleme'den Levent Kahraman, Yeni Asır Gazetesi Halkla İlişkiler Sorumlusu Salih Mutlu, Bizim İzmir Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Kurt, Sky TV Program Müdürü Beyhan Subaşı, Güney Kore Cumhuriyeti İzmir Fahri Konsolosluğu'ndan Chiso Kim, Bosna Hersek İzmir Fahri Konsolosu Amel Siyeçik, Polonya Cumhuriyeti İzmir Fahri Konsolosluğu Ceyda Boravalı, Slovakya Cumhuriyeti İzmir Fahri Konsolosluğu Petek Evirgen, Anemon Otel'den Hatice Optur, Hürriyet Gazetesi Haber Editörü Bülent Katarcı, İtalya İzmir Konsolosluğu Livio Angisleanti, TRT Müdür Yardımcısı Sedat Toz, Goethe Enstitüsü Kültürel Etkinlik Koordinatörü Özlem Günerli teşekkür plaketlerini aldı.